Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler ve problemlerle ilgili M E B'in kazanım kavrama testini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar önce parantez içi işlemler yapılır. Önce burada payda eşitliyoruz. Burayı dört ile burayı üç ile çarpmamız gerekiyor. bir bölü iki parantezin dışında bu dursun. dört kere bir dört ne yapar? dört bölü on iki eksi üç bölü on iki yapar. dörtten üç çıkarsa ne kalır? bir bölü on iki. Şurada bir bölü iki var. bir bölü iki çarpı bir bölü on iki. Ne yapar arkadaşlar? bir ile biri çarparım. bir, iki ile on ikiyi çarparım. yirmi dört olur. Cevabımız bir bölü yirmi dörttür. Negatif değildir. Dikkat edin. Yanlışlıkla negatif işaretlemeyin. E, işlemimizde negatiflik yok. İkinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar önce şu tam sayıları bileşik kesire çevirelim. iki burada duruyor. iki artı ne yapar? iki kere bir iki bir daha üç bölü iki yapar. Bölü burada yine şey yapalım. Dönüşüm yapalım. iki kere bir iki bir daha ne yapar? üç bölü iki yapar. Şimdi burada önce parantez içi işlemler yapılır arkadaşlar. Pratik toplama yapalım. iki kere iki dört, üç daha ne yapar? yedi bölü iki bölü iki kere iki dört. Burası eksi olduğu için çıkarıyorum. iki kere iki dört, üçü çıkarıyorum. bir bölü iki yapar. Birinci sayı aynen durur. Yani yedi bölü iki aynen durur. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. iki bölü bir yapar. İkiler giderse ne olur? yedi bölü birden yedi yapar. Evet. Diğer işlemimiz. Şimdi arkadaşlar burada yukarıda toplama, aşağıda çıkarma işlemi var ve ortada bölme işlemi var. Önce yukarıdaki ve aşağıdaki e, işlemleri düzenleyip daha sonra bölme işlemini yapmamız gerekiyor. Şimdi burası ne olur? Pratik toplama yapalım. üç kere bir üç bir daha dört bölü üç. Burada da pratik çıkarma yapalım. iki kere bir iki. üçten iki çıkarsa ne olur? bir bölü iki yapar. Birinci sayı aynen yazılır. Yani dört bölü üçü aynen yazarım. İkincisini ters çevirip çarparım. dört kere iki sekiz. sekiz bölü üç yapar. Doğru cevap D şıkkıdır diyoruz. Evet, diğer sorumuz, dördüncü sorumuz. Evet, işleminin sonucu kaçtır diyor. Birazcık karışık bir işlem gibi duruyor arkadaşlar. Ee, şimdi burada e, önce buranın karesini, küpünü ve karesini ayrı ayrı hesaplayalım. Sonra çarpma ve toplama işlemi yapalım. Ee, eksi üç bölü ikinin karesi ne yapar? üçün karesi dokuz, ikinin karesi ne yapar? dört yapar. Burası dokuz bölü dört artı e, eksi bir bölü üçün küpü nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü yirmi yedi Çarpı üç bölü dördün karesi nedir? dokuz bölü on altıdır diyoruz. Şimdi burada dokuz ile yirmi yediyi sadeleştirebiliriz. Çünkü burası çarpma işlemi. Çarpma işleminde sadeleştirme yapılabiliyordu. dokuza bölersem bir, dokuza bölersem üç. Burası ne olur? dokuz bölü dört artı burada ne var? Eksi bir bölü üç. bir bölü on altı çarparsam ne olur? Eksi bir bölü kırk sekiz yapar. Şimdi arkadaşlar burada toplama işlemi yapacağım. Önce çarpmayı yaptım. Bakın dikkat edin. Önce çarpma sonra toplama. E, ne ile çarpmam gerekiyor? on iki ile çarpmam gerekiyor. dokuz ile on ikiyi çarparsak ne yapar? yüz sekiz yapar. E, bölü kırk sekiz artı eksi bir bölü kırk sekiz. Şimdi bu zıt işaretli olduğu için ne yapacağız? Toplama, ama biz bunu çıkaracağız. O da ne yapar? yüz yedi bölü kırk sekiz yapar. Doğru cevap A şıkkıdır. Evet, diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar bu basit bir merdiven işlemi. Merdiven işlemlerinde en alttan başlanır. Yani önce burayı halletmemiz gerekiyor. Pratik çıkarma ve pratik toplamada kendinizi geliştirirseniz daha kolay yaparsınız. Bakın şimdi iki kere üç altı. Burası eksi olduğu için biri çıkarıyorum. beş bölü üç. Şimdi burada ne yapacağım? Bölme işlemini yapacağım. Bakın dört duruyor. dört eksi. Birinci sayı aynen durur. bir. İkincisini ters çevirip çarparım. üç bölü beş. Yani nedir? dört eksi üç bölü beş gibi düşünün. Buradan pratik çıkarma yapıyorum. dört kere beş yirmi. üç çıkarsa ne olur? on yedi bölü beş olur. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet, diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar e, virgül kaydırma yöntemini kullanalım. Ee, yukarıdan kaç virgül kaydırıyorsak aşağıdan da o kadar kaydıralım. Bakın buradan üç virgül kaydırdım. Buradan da üç virgül kaydırdım. Ne olur? dört bölü on iki olur. Artı, şimdi buradan bir virgül kaydırdım. Buradan bir virgül kaydırdım. altı bölü dokuz. Eksi, bakın eksi artıya dikkat edin. iki virgül kaydırdım. yirmi dört. iki virgül kaydırdım. on sekiz. Aslında e, virgüller e, tamamen boşuna verilmiş gibi. Burada sadeleştirelim. dört ile on ikiyi sadeleştirirsem bir bölü üç. altı ile dokuzu üç ile sadeleştirirsem iki bölü üç. Eksi. Burayı da altı ile sadeleştirirsem arkadaşlar ne olur? dört bölü üç yapar. iki, bir daha üç. üçten dört çıkarsa ne yapar? Eksi bir bölü üç bulunmuş olur. Doğru cevap B şıkkıdır.
Evet. Tekrar söyleyelim. M E B'in kazanım değerlendirme testinde çok adımlı işlemler ve problemler e, sorularını çözüyoruz. E, yedinci sorumuz diyor ki Mesut Bey maaşının bir bölü altısını ev kirasına, bir bölü dördünü otomobil taksitine ödemektedir. Mesut Bey'in bu ödemeleri yaptıktan sonra geriye bin dört yüz lirası kaldığına göre maaşı kaç liradır diyor. Şimdi arkadaşlar harcadıklarını bir toplayalım. bir bölü altı ile bir bölü dördü toplayalım. Payda eşitleriz. Burayı dört ile burayı altı ile çarparız. Ne olur? Burası dört gelir. Buradan altı gelir. Yani ne olur? on bölü yirmi dört olur. Bakın dört kere bir. dört, burası dört oluyor. Burası altı oluyor. altı dört daha on. Şimdi on bölü yirmi dördü harcayınca geriye diyor. E, geriye bin dört yüz lirası kalıyor. Şimdi yirmi dörtte onunu harcarsa yirmi dörtte on dördü kalır. Bakın onu harcarsa on dördü kalır. Bu on dört bin beş yüz liraya denk geliyorsa, pardon bin dört yüz liraya denk geliyorsa bin dört yüzü on dörde bölersek ne olur? Ee, yüz yapar. Bu nedir? Şu yirmi dört parçanın her bir parçası yüzdür. Başlangıçta yirmi dört parça olduğuna göre ne yapar maaşı? yirmi dört çarpı yüzden iki bin dört yüz yapar diyoruz. Evet, diğer sorumuz diyor ki otuz öğrencinin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerin beş bölü altısı gözlüklü ve gözlüklü öğrencilerin beşte üçü erkektir diyor. Şimdi buna göre bu sınıftaki gözlüklü erkek öğrenci sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar aşama aşama da yapabilirsiniz. Hepsini aynı anda da yapabilirsiniz. Şimdi aşama aşama yapalım. otuzun altıda beşi altıya böleceğiz. otuzu altıya böldük ne yapar? beş yapar. Bunu tekrar beş ile çarpıyorum. Niye? altı parçada beş parçası. O da ne yapar? yirmi beş yapar. yirmi beşin beşte üçü diyor. yirmi beşi beşe böleriz. beş, üç ile çarparız. Ne yapar? on beş yapar. Bakın bu aşama aşama. Bir de şöyle yapabiliriz. otuz çarpı beş bölü altının üç bölü beşi diyor. Şimdi buradan beşler sadeleşir. Kesrin kesrinde çarpma işlemi yapılır. altı ile üçü sadeleştirirsem iki kalır. Şimdi böyle baktığım zaman yukarıda otuz aşağıda iki var. otuzu ben ikiye bölersem neyi bulurum? Direkt on beşi bulurum. Bakın bu da direkt sonuç bulumu. Ee, şurada aşama aşama yaptık. Burada ise direkt sonucu bulmuş olduk. Artık hangi yoldan denerseniz. Evet, diğer sorumuz bir simitçi fırından aldığı yüz elli simitin öğleden önce beşte ikisini, öğleden sonra kalan simitin, bakın bu ifade çok önemli, kalan simitin diyor, beşte ikisini satıyor. Gün sonunda simitçinin elinde kaç simit kalmıştır diyor. Şimdi yüz ellinin beşte ikisi, yüz elliyi beşe böldük, ne yapar? otuz.
iki ile çarptık. Ne yapar? altmış. Bunu sattı. yüz elliden altmışını satarsa ne kalır? doksan kalır. Şimdi kalanın beşte ikisini satıyor. Kalanın beşte ikisi, yani beş parçada iki parçası. beşe bölersem on sekiz, iki ile çarparsam otuz altı yapar. E, elinde kaç simit kalmıştır diyor. Arkadaşlar doksan simitti. otuz altısını daha sattı. Geriye ne kalır? ondan altı çıktı dört. Burada sekizden üç çıktı beş. Yani elli dört kalmış oldu. Evet. Diğer sorumuz. Erdem aldığı romanın sekizde üçünün beşte altısını, pardon altıda beşini okumuştur. Roman iki yüz kırk sayfa olduğuna göre Erdem'in kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okuması gerekir diyor. Şimdi burada önce okuduğu sayfa sayısını bulalım. iki yüz kırkın sekizde üçünün altıda beşi. Şimdi şunu şöyle yazalım. iki yüz kırk ile sekizi sadeleştirirsek ne yapar? otuz yapar. Ee, otuz ile altıyı sadeleştirirsem ne yapar? beş yapar. Şöyle bir ifade kaldı. beş çarpı üç çarpı beş. Bu da ne yapar? on beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. beş kere bir beş. iki daha ne yapar? yedi, yani yetmiş beş. Bu okuduğu sayfa sayısı. iki yüz kırk sayfa kitap vardı. yetmiş beş sayfasını okuduğuna göre arkadaşlar ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada üç kaldı. on üçten yedi çıktı, altı kaldı. Burada da bir kaldı. Yani yüz altmış beş sayfa daha kitap okuması gerekiyor. Evet, diğer sorumuz. Saat yirmi birde başlayıp yirmi üçte biten bir filmin on beşte dördü reklam gösterilmiştir diyor. Bu film aynı saatte başlayıp reklamsız şekilde gösterilseydi saat kaçta biterdi diyor. Şimdi arkadaşlar normal yirmi bir yani dokuzda başlayıp on birde bitiyorsa bu film iki saattir. Şimdi iki saat kaç dakikadır? bir saat altmış dakika ise iki saat yüz yirmi dakikadır. yüz yirminin on beşte dördü reklam. Yani reklamsız olsaydı bu kadar daha önce bitmiş olması gerekiyordu. Önce reklam saatini bulalım. yüz yirmiyi on beşe bölersek arkadaşlar sekiz çıkar. sekiz ile dördü çarparsam ne yapar? otuz iki yapar. dört kere sekiz otuz iki. Şimdi otuz iki dakikalık bir reklam varmış. Şimdi yirmi üçten otuz iki dakika önce bitmesi gerekiyor. O zaman yirmi üçten otuz ikiyi çıkarabilirim. Ya isterseniz iki saatten otuz iki dakikayı çıkarıp onu yirmi birin üstüne de ekleyebilirsiniz. Aynı işlem. Şimdi sıfırdan otuz iki çıkmaz. Buradan bir saat aldık, altmış dakika. Kaç kalır? sekiz. Burada beşten üç çıktı. iki. yirmi sekiz. Burası da ne yapar? yirmi iki, yirmi sekiz yapar. Doğru cevap C şıkkı. Dediğim gibi otuz iki dakikayı iki saatten çıkarıp daha sonra bulduğumuz sonucu yirmi bire de ekleyince aynı sonucu, aynı sonuca ulaşmış oluruz.
Evet, son sorumuz diyor ki bir kırtasiyeci elindeki kalemlerinin bir bölü üçünü desteler halinde. Şimdi arkadaşlar soru çözerken not tutarsanız. Şimdi bir bölü üç deste, kalanları düzineler halinde. Şimdi bir bölü üçü deste ise üçte üçten bir bölü üç giderse iki bölü üç kalır. Bu da nedir? Düzinedir. Düzine halinde paketliyor. İçinde bir düzine kalem olan otuz paket. Şimdi düzine otuz paketmiş. Ee, yaptığına göre diyor içinde deste kalem olan kaç paket yapmıştır? Şimdi e, otuzun e, bu düzine otuzu arkadaşlar, yani üçte ikisi otuzsa şimdi şöyle yapalım. X miktar e, var. Bunun üçte ikisi ne yapar? otuz yapar. Buradan toplam şeyini bulabiliriz. üçü buraya çarpı olarak gönderirsem doksan, doksanı ikiye bölersem kırk beş. Bu ne demektir? kırk beş tanedir. kırk beşin otuzu düzine ise on beşi de nedir? E, destedir diyebiliriz. Şöyle de yapabilirdik. otuzu ikiye bölersem bir parçası on beştir. Zaten burada bir parça olduğu için direkt on beştir de diyebilirdik. Birazcık uzattık işlemi. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler ve problemlerle ilgili M E B'in kazanım değerlendirme testini çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.